Zaharal fesadu fil berri vel bahri bima kesebet eydin nas. İnsanların elleriyle işledikleri günahlar yüzünden karalarda, denizlerde fesat zuhur etti. Karalarda, denizlerde. Denizler kirlenmiş. Balık çeşitleri yok. Bir tane balık geldi, aslan balığı mı, bilmem ne balığı mı, Ege, Akdeniz'i kurutacak şimdi. Bütün balıkları yiyormuş. Adama da değdiği zaman öldürücü zehir veriyor. Tipini de görsen hoş bir şey. Az daha seveceğim diye elini almak istersin, sonra görürsün gününü. Aslan balığı diye bir şey çıktı şimdi. Bütün haberler onları söylüyor. Karalarda, denizlerde fesat çıktı. Mevla buyuruyor ki neden oldu? İnsanların elleriyle işledikleri günahlar yüzünden oldu. Sen bir kadın erkek tokalaşmasını hafif görme. Kürek gibi elini uzatana kepçe gibi verme.